Güneş füzyon adı verilen bir süreçten güç alır ve bu süreç güneşin tam çekirdeğinde gerçekleşir. O kadar yoğun, o kadar sıcak ve o kadar sıktır ki protonlar birleşerek helyumu oluşturur ve bu süreç güneşi besleyerek enerji üretir.
Enerji manyetik alanlar tarafından desteklenerek dışarı doğru hareket ettikçe sıcaklık düşer.
Bu noktaya kadar her şey mantıklıdır. En sıcak kısım ortadadır ve uzaklaştıkça giderek soğur. Ama birdenbire çok ilginç bir şey olur. Tekrar ısınmaya başlar.
Sıcaklığın tekrar yükselmeye başladığı bu katmana kromosfer denir. Güneş atmosferinin en sıcak kısmı olan fotosferle korona arasında yer alır. Bu koronanın nasıl güçlendiğini anlamak için iki bin on üç yılında IRIS adlı başka bir görev başlatılmıştır. IRIS tek bir morötesi teleskop ve görüntülü bir tayf ölçer taşır ve yüksek çözünürlüğü sayesinde Güneş'in yüzeyinde iki yüz kırk kilometreye kadarki küçük özellikleri görebilmektedir. IRIS'in ilk görüntüleri daha önce hiç görülmemiş, çok sayıda ince, ipliksi yapıları göstererek bölgedeki yoğunluk ve sıcaklıkta meydana gelen muazzam zıtlıkları gözler önüne serdi.
Kromosferden gelen ışığın yorumlanması zordur. Çünkü ışık bize doğru gelmeden önce etrafındaki birçok maddeyle sürekli olarak karmaşık bir etkileşim içerisindedir. Bu da sadece gelişmiş bilgisayarların hesaplama gücüyle değil, aynı zamanda IRIS ekibi tarafından geliştirilen hesaplama teknikleriyle de bu maddenin etkileşiminin çok detaylı bir şekilde modellenmesini gerektirmektedir. Ve şu anda biz de bunu gerçekleştirebilecek bir kapasitedeyiz.
IRIS uzay aracından toplanan veriler, Güneş'in daha önce bilinenden çok daha karmaşık olduğunu göstermiştir.
Korona milyonlarca derece gibi yüksek bir sıcaklığa sahip olmasına rağmen düşük bir yoğunluğa sahiptir. Dolayısıyla onu bu sıcaklığa getirmek için çok enerji gerekmez. Öte yandan kromosfer çok düşük bir sıcaklığa rağmen çok yüksek bir yoğunluktadır. Ve kromosferde koronadan çok daha fazla enerji birikir. Böylece kromosferin koronaya akan enerjisinin küçük bir kısmı tüm güneş sistemini saran ve bizimki de dahil olmak üzere tüm gezegenleri etkileyen güneş rüzgarını harekete geçiren aşırı sıcaklıklara kadar gördüğümüz tüm süreçlere güç sağlamak için yeterlidir. Ve biz de IRIS'le bu büyüleyici ve önemli süreçleri daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey bu.
Güneşten akan bu enerji, Güneş sistemindeki gezegenler üzerinde başka zincirleme etkilere de neden olur.
Kuzey ışıkları, Kuzey Kutbu'na ve Güney Kutbu'na gönderilen bu güzel yeşilleri, mavileri ve kırmızıları üreten parçacıklardır. Ancak bunlar doğrudan güneşten gelen parçacıklar değildir. Bir koronal kütle atımı gelir, dünyanın manyetik alanını etkiler ve dünyanın manyetik alanını değiştirip ona çarparak dünyadan uzak olan başka değişikliklere neden olur. Bu da daha fazla parçacığı hızlandırır ve bu parçacıkları kuzey ve güney kutbuna göndererek bu harika olan yeşil, mavi ve kırmızı dalgaları üretir. Bunu görmek çok keyiflidir.
Güneş rüzgarı ve enerjik parçacıklarla ilgili daha fazla soruyla yola çıkan NASA, dünya yörüngesine bir çift sonda fırlattı. Adını gezegenimizi çevreleyen radyasyon kuşaklarını keşfeden ünlü bilim adamından alan Van Allen sondaları, radyasyon olayını ve dünya çevresindeki manyetik alanları daha ayrıntılı olarak incelemek üzere gönderildi.
Jeomanyetik aktivite sırasında güneşteki patlamalardan, güneşten dünyaya doğru gelen büyük plazma kütlelerinden kaynaklanan bozulmalar meydana gelir. Böylece dünyanın manyetik alanı hırpalanır ve sarsılır. Bu enerjinin bir kısmı dünyanın manyetik alanında tutulur. Çeşitli süreçler aracılığıyla bu enerji, dünyanın radyasyon kuşaklarındaki parçacıkların enerjisini uzay araçları ve astronotlar için tehlikeli olabilecek boyutlara kadar yükseltir. Bu iki uzay aracı dünyanın iç manyetosferindeki hareketli radyasyon kuşaklarına odaklanmıştır ve bu kuşaklara odaklanan tek uzay aracıdır. Sonuç olarak Güneş'i dünyaya bağlayan bir dizi olgunun kritik bir parçası.